Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün e, mod paketi olarak P S iki bin beş P E S Draft yapacağız arkadaşlar. C Z'ye karşı hemen oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Yayın aç. Yok, yanlış yaptık. Evet, orta kısa. Neydi ya o? Hayır, dur. Arkadaşlar, rastgele sesimi bastım. Unuttum. Evet, Fenerbahçe. Arsenal. Arkadaşlar, em, P E S yaptı çözmek için ne yapsak? Arkadaşlar, ben gözlerimi kapatacağım. Hangi takım gelirse arkadaşlar. Şimdi ilk önce Premier Lig'de yaparım. Gözümü kapattım arkadaşlar. Bana ne gelirse artık. Asla asla kayıyorum. Ee, gözümü açıyorum, bana Ipswich Town geldi. Çok iyi bir takım. Ve her her başka tekrar diyorum. Burası um, Liga birden seçelim. Tekrar aşağı yukarı çıkıyorum ve nerede Paris Saint-Germain geldi. İkinci takımı seçiyorum. O takımımız nereden olsun? S R Atim'den olsun. Yuk-, yukarı çıkıyorum. Yukarı çık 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 yukarı çık. Ve Hellas Verona geldi. Çok iyi bir takım. Şimdi nereden çıkayım? La Liga'dan seçelim. Çık yukarı çık. Şimdi Real Betis geldi. Ok, diğer takım için bakıyoruz. Bir takımdan seçelim. Evet, Premier Lig'den seçmiştik. Asa yukarı, Asa ve Newcastle United geldi. Yani tekrardan seçelim. Yani bunu Liga birden seçeceğiz. Asa yukarı, Asa ve Olympique Marsilya geldi. Diğer takımdan seçelim. Liga bizden La Liga değil. Serie A Team'den seçmiştik. Asa yukarı, Asa. Tekrar yukarı yaptım. Lazio geldi. Tekrardan seçiyorum. Bu, bu neden? Yani La Liga'dan seçeceğiz. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı ve Sevilla geldi. Takas soruları üç olacak. Hemen bizim en iyi takımımız Dialog.
Jessico, Doel, Lee Kang In. Evet, en iyi üçlü, benim en iyi, en iyi üçlü geliyor arkadaşlar. Donnarumma, Lucas, Osman Dembele. O iyi takım geldi. Onlar ne gelecek? Arsenal, o, o Joelinton, Wilson, Under Garden. Bizim takım daha iyi arkadaşlar. Onayla. Şimdi bir de ne eksik hemen bakıyorum. Ee, bizde orta o, o yok. O S Amina Haris mi? Jose Willock alalım. Şimdi ona ne yok? Şimdi ona ne yok? Ee, ona sağ yok benim Osman Dembele'yi alacak. Net çünkü. İstenmeyen oyuncu. Amina Sar. Evet. Kim geldi? Ve onu, aha. Ben Jose Willock. Yes. Yes. Aldık Willock. Ne dedim? Ne dedim? Evet. Şimdi ikinci takas hedefi. Ben ne alsam? Onlardan ben ne alsam? Ee, şimdi Donnarumma, Hernandez. Bende bence Sıla var mı? Sıla, Sıla yok, varmış. Stopper var. Sağ bek yok. Sağ bek yok. Sol bek varmış. Davis. Bence seçelim. Ee, Joelinton mu? Bende var. Beni seçmeyiz. Matis Vecino gerek yok bence. Yani oyuncu yok da. Mason Greenwood yok ya. Seç ee, Manuel Lazari mi? Yanında Santrafor yokmuş. Ben o zaman Wilson aldım. İnşallah bilmez. Evet, benden kim ister? Bu ne? Lucas Hernandez alır mı? Bence alır bu. Lucas Hernandez alır. Bence Lucas Hernandez alır. Şimdi istenmeyen tüy. Kaleci istenmiyor. Bunu hemen. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne geliyor? Evet. Luka, oğlum tutturdum lan. Tutturdum mu? Tutturdum. Oğlum ikide iki yapıyorum. ikide iki yaptım. Allah razı olsun. Gel bakayım. Evet şimdi. Takas edelim. Adama da adam da oyuncu kalmadı. Rastgele oyuncu Vecino.
Bu benden kesin kaleci alacak. Belli kaleci alacak. İstemeyen tüy. Abi benim takıma bak. Kanur. Abi benim ne gerek yok. Abi ben kimi satacağım? G F zaten gizli forvet olmaz. Bunu satalım bence. Sattık. Evet, takas oyuncular geliyor. Matis Vecino. Oo, tamam. Evet arkadaşlar. Bitti. Takas sona erdi. Maça geçiliyor. Şimdi oyun planı hemen yapıp geliyorum. Yetenek, yeteneğe göre Lee Kang In. Evet arkadaşlar, benim takımım ve Arsenal'ın takımı arkadaşlar. Bakayım, Callum, Anthony. Çok kötü takım ama bizim takım daha iyidir arkadaşlar. Dos. Hemen geçelim maça, basmaması diyerek dur. Ayarlara bakalım. Arkadaşlar Superstar. Superstar oynayalım. O yüzden profesyonel. Profesyonel seçelim. on dakika olsun maç. Geri diyelim. Ee, bastım olursa diyoruz ve oyuna başlayacağız arkadaşlar. Evet. Ben kazanmayı arkadaşlar. Evet, e, bir de Fenerbahçe ve Göztepe maçı vardı arkadaşlar. En son baktığımda Göztepe bir sıfır yerine geçmişti.
F F T stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler.
Arkadaşlar e, Göztepe öne geçmişti.
Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız.
Şimdi e, başladık arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Teknik sorumlu bugün farklı bir isme de görev veriyor.
Barta. Ver şimdi Vecino. Vecino verdi.
İlk on birler ekranlarınıza yansıyacak birazdan.
Hocam tamam. Sakin. Sakin.
Az sonra müthiş maç başlıyor.
Tekrar defans oynayalım. Oyun planı. Sağ kanada verdik. Osman Dembele. Osman Dembele verdi.
Ve maç kaldığı yerden devam ediyor.
Oğlum, dön oradan. Çok iyi döndük. Ver pası. Kaç oradan. Lee Kang In.
Lee Kang-in.
Hadi yapma ya.
İyi girdi araya, kritik müdahale.
Şimdi. Balerdi.
Target.
Target.
İçeri sokuluyor.
Şimdi pasör Gordon. Anthony Gordon. Derken aldık topu.
Kaybettiği topu kazanmak istiyor.
Lee Kang In.
Presi var rakibe.
Yapma ya. Oğlum ya. Orta yapmayacaktım.
Greenwood. Aldı at dercesine koş. Bir vuruş.
Tut son anda. Helal Donnarumma. Donnarumma. Ersin. Oğlum. Benim oyuncular pas atmayı bilmiyor herhalde.
Girdi şimdi pozisyona.
Ala topu.
Bir şut.
Şut. Oğlum direkt.
Defans hattı rahat bir nefes aldı orada.
Allah'tan sakin top.
Hemen başlatalım. Ee, sakin bir pas atalım. Oyun kuralım.
Longo öne doğru.
Hemen sağ Osman Dembele'ye pas.
Kanada oynayacak.
Osman Dembele. Çok iyi geçtik.
İlerliyor.
Osman Dembele verdi şimdi pas.
Harika bir pozisyon.
Deso Villop yapma. Oğlum nereye atıyorsun?
İzin vermiyor.
Koşalım.
İleriye oynadı.
İleri.
Lazari. İleriye uzattı topu.
Nazari orta aldık onu, Lucas Hernandez aldık o topu şimdi. Vecino verdi şimdi Lee King in aldık, alırız onu, alamadık.
İstediği gibi aktaramıyor.
Şimdi topu alırız şimdi. Topu verdik.
Devam ediyor atak.
Samuel Samuel Samazani böyle mükemmel aldık.
Şimdi kontra atak.
Lee Kang-in.
Kanatları kullanmak etkili olabilir.
Lee Kang-in gitti.
Müthiş bir koşu.
Lee Kang-in verdi pasını ortaya doğru.
Vecino.
Vur oradan tut.
Bir şut.
Solanda vur lan oradan. Oğlum ne oldu orada?
Target. İleriye oynadı.
Evet, Kesmin Texland.
İlerliyor.
Al topu orada.
Wilson uzun top.
Lee Kang-in.
Joelinton.
Koş oradan. Lee Kang hadi yapma.
İçeride top bekleyenler var. Kaleye doğru.
Son anda tut.
Bir şans daha.
Uzaklaştı hemen. Willock. Orta sahaya verdik.
Vecino.
Merkino. Lee Kang'in koş oradan.
Maçın neredeyse üçte birlik bölümünü geride bıraktık.
Rüzganoğlu. Geç oradan.
Gol sessizliği devam ediyor.
Oğlum. Atamadık çalım. Oradan geçelim.
Lazari.
Lazari. Şimdi aldık. Senget. Verdi topu şimdi Sandra Jos. Sandra verdi şimdi Lee Kang-in verdi.
Ve Matias Vecino.
Vecino. Vecino. Vecino. Vecino şimdi topu ortaya uzaya verdi. Verdi şimdi mükemmel pas. Çok kötü pas.
İzin vermedi pasın. Bir şut.
Hazırlık ve gol!
Ve gol!
Çok büyük hata geldi.
Gol!
Attık golü.
Gol!
The Casper Tengstedt mükemmel gol attı.
Fenerbahçe aradığı golü buluyor. Evet değerli izleyiciler. Sarı lacivertliler aradığı golü buluyor.
Biraz da biraz gol oldu diyebiliriz arkadaşlar. Hata yaptılar.
Çok iyi takip etti pozisyonu ve ayağına gelen fırsatı iyi değerlendirdi.
Ama da iyi aldık topu. Attık, bir sıfır öndeyiz.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Açılışı yaptılar.
Baskı yaparım. Joelinton. Şimdi kaldı Wilson'a doğru.
Devam ediyor atak.
Barta al onu, yapma. Al, alın oğlum ya.
Lazari
Bartra, Lazani. Ortaya doğru son anda.
ve Wilson. Bir korner beklentisi vardı ama yardımcının da yardımıyla out kararı çıktı.
Son anda ayak koyup.
Evet.
Out mu? O ne herhalde ama neyse. Buradan edelim. Bartra. Grandini verdi sağ oğlum ayak koyamadın oraya. Oraya devam edelim. Lee Kang'in. Oradan sağına doğru iyi geçtik. Lee Kang'in verdi Vecino.
Ve Matias Vecino.
Verdi şimdi şey, oğlum. Oğlum sıkıntı yok. Hocam faul hocam. Hocam net faul.
Düdük geldi, karar faul.
Başlatmayacağım.
Şimdi oradan vurabilir miyiz ki?
Bakalım nasıl değerlendirecekler bu duran top fırsatını.
Aa. Kim vurabiliyor? Lee Kangin.
Fenerbahçe bakalım bu serbest vuruşu nasıl değerlendirecek?
Bismillahirrahmanirrahim. Lee Kangin.
Vuruşu gol olmuyor.
Yani çok kötü de vurdu demeyiz, iyi de vurdu demeyiz. İdeal vurdu yani. Buradan. Arkadaşlar burada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İleriye uzattı topu.
Buradan. Casper Garden takip ediyor.
Taraftarlar heyecanlı gol bekliyorlar.
Ortaya doğru son anda ayak koyduk. Joseph Willock ve sağ kanada, sol kanat pardon.
Dembele.
Osman Dembele, Tengstedt topu verdik, kişi yapma.
İki takım da savunma bloğunu kırmakta zorlanıyor.
Son verdi Greenwood. Orta Anthony Gordon al onu.
Tehlikeli olabilir, kritik pozisyon.
Helal aldık. Grenler şimdi atağa çıkın Lee Kangin. Lee Kangin sağ hiç kimse yok. Sonra sağ yaptık, verdik şimdi ve Kino. O hemen orta sahaya verelim. Dön, dönelim oradan. Hemen Osman Dembele. Adı Osman Dembele.
Ve Osman Dembele.
Geç oradan. Ver şimdi.
İyi bir pas.
Marcelo.
Şut şansı.
Gole gel. Mükemmel bir gol.
Gol, gol, gol. Top filelerde değerli futbol severler.
Sızmadovic. Çok iyi vurdum. Abandım adeta. Çok yüksek bastım tuşa.
Farkı ikiye çıkardılar şimdi. Mücadele tüm hızıyla sürüyor. Bu vuruş karşısında kalecinin yapabileceği pek bir şey yoktu desek yanlış olmaz.
Profesyonel adeta yıktık. Gidiyoruz. Y C'yi. Thanks Dad.
Affedersiniz değerli futbol severler.
Ve maç bitiyor iki sıfır Fenerbahçe ilk yarı sonuçlarını.
İlk yarının son düdüğü ve ikinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Evet, ilk yarıdan önemli anlar şimdi ekranlarınıza geliyor değerli futbol severler.
Ve maç topa sahip olma en çok Arsenal olmuş. En çok şut biz vurmuştuk. Yani fauller.
Fenerbahçe ilk kırk beş dakikayı iki sıfırlık bir skor avantajıyla kapattı.
Onda faul yapmış.
Heyecan sürecek.
Köşe vuruşları hiç durma, serbest vuruş bir kere biz kullandık.
İkinci yarıda görüşmek üzere değerli izleyiciler.
Paslar başarılı. En çok paslar orta Arsenal açmış. Top kesme. En çok Arsenal kesme, top, top çalmalar. Fenerbahçe çok almıştık. Kurtarırız Fenerbahçe'de. Ve maç başladı ikinci yarı.
Ve ikinci yarı başlıyor.
Hadi Fenerbahçe. Çok kötü pas ama aldı topu.
Lazari.
Tengstedt. Ben de değişikliği altmışıncı dakikada yapacağım.
Harit. Joelinton.
Joelinton. Çok iyi geldiler.
Pozisyon arıyor.
Yapma. Oğlum şu anda.
Bir şut.
Dondur Donnarumma.
Topsuz kalıyor.
Terk hadi. Orta. Uzaklaştır. Willock. Willock'ta kalmasın.
Harit vurdu kaleye.
Vur. Vur son anda. Güven Osman Dembele. Osman Dembele çıktı. Şimdi çok iyi gitti Osman Dembele. Topu attı, önüne gitti.
Soldan etkili gelişiyor atak.
Osman Dembele çok iyi geçti Osman Dembele. Ortası çok iyi yerde Osman Dembele geçti hepsini. Osman Dembele pasını verdi.
Pas güzel.
Olmadı. Çok kötü pas. Oğlum ne pas güzel.
Dembele iyi taşıdı orada.
Çok çirkin pas. Çok kötü.
Şimdi Greenwood.
Joelinton indi sıfıra. Şimdi bir orta şansı.
Joelinton'a doğru. Ortaya doğru şut. Oğlum gelmedi. Allah'tan gelmedi.
Rio.
Atamadı. Willock. Ve şimdi Osman Dembele.
Dembele atılan golün asistini yapmıştı.
Osman Dembele gitti. Osman Dembele.
Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz.
Osman Dembele mükemmel bir pas. Ve Kino ortaya vurdu.
Vecino.
Oğlum lan.
Zamanlama güzel.
Geçemedi.
Uzaklaştırmayı deniyor. Kontra atak başlıyor.
Antin Gardı.
Ve Wilson.
Wilson.
İyi fırsat. Wilson.
Şut. Dışarı.
Olmuyor.
Wilson Greenwood. Greenwood verdi şimdi Willock. Willock verdi Osman Dembele.
Ve Osman Dembele.
Osman hocam faul hocam. Net ver faulünü faul.
Dembele yerde kaldı ve serbest vuruş karar.
Net faul.
Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden.
Uyarı verdi, sözlü uyarı.
Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor.
Buradan verin Lee King'in verdi.
Rio.
Willock. Lan. Allah'ım ya. Kaptırdık topu.
Wilson. Harit.
Harit. Harit verdi ortaya doğru.
İlerliyor.
Çok iyi pas.
Şut çıkardı.
Son orta dondurma. Adeta ne yapıyor? Oğlum lan. Abi yapma yemek.
Ve bir şut. Ve ağlara gidiyor.
İlla yiyeceğiz gol yani. İlla yiyeceğiz.
Gol! Gol!
Yapacak bir şey yok.
Gol!
İlla yiyeceğiz o golü.
Bırakmadılar maçı. Bu gol her şeyi değiştirebilir.
Değiştirebilir.
O bölgelerden genelde affı yok.
Ama biz değiştirmeyeceğiz.
Affetmedi yine.
Verdi. Uy çok iyi pas. Joseph Willock.
Arsenal şut şansı.
Willock yapma oğlum. Bir de sağa geçmeye çalışıyor. Seni gidi seni. Oyna bak ha. Yapay zekaya bak hele.
Evet, maç öncesinden de beklediğimiz gibi yağmurlu bir hava karşılıyor bizi.
Oğlum atmasınlar la sonra. Topu.
Aldı pası şimdi.
Osman Dembele sonra.
Lazari şut gelir mi?
İyi onu. İyi onu. Helal lan Osman Dembele.
İyi mücadele.
Uzaklaştır hemen. Hadi pas.
Yatak bir müdahale.
Hocam faul bak. Faul net faul.
Net pozisyon, karar faul.
Evet şimdi ortaya çıkıyoruz. Lin Kenging.
Topu alıyor şimdi.
Lin Kenging geçti topu. Çok iyi. Ortaya doğru. Osman Dembele alamadı.
Kesti pası. İyi gördü boşluğu.
Oğlum pasa bak.
Wilson atağı sürdürüyor.
Wilson.
Önü kaleye doğru.
Wilson sus. Dışarı vurdu Allah'tan. Çok kötü vurdu.
Dışarıda.
Don Donnarumma. Ve şimdi Lin Kengin.
İleri oynadı.
Lin Kengin verdi. Çok iyi pas şimdi.
Kanatları kullanmak etkili olabilir.
Smazon. Smazon.
Sürüyor topu.
Smash diyeceğim geliyor adeta orada.
İyi ilerliyor.
Oğlum al lan o topu.
Çok kritik bir zamanlamayla kesti topu. Ve Wilson.
Wilson. Amine Harit. Greenwood. Oradan geçit demeyelim orta sahayı. Aldık o topu.
Oldukça kritik bir müdahale geliyor o noktada.
Verdik. İşte aldık aldık. Şimdi hemen sağ kanada veren Osman Dembele.
Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi.
O hemen verdik.
Kanada oynayacak.
Hadi ayeti sonu evet. Tengstedt.
İyi sürükledi orada.
Tengstedt gitti. Tengstedt. Oradan vururuz gol olur son anda kaleci.
Kaleye doğru. Çok kritik bir gol kaçtı.
Dediği gibi kötü koç gol kaçtı. Şuradan bir.
Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Oğlum harbi oyuncu değiştirmedim.
Şimdi iki değişiklik birden yapılıyor.
Şimdi ortaya doğru açamadık. Lucas Hernandez.
Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
Lucas. Lucas Hernandez verdi. Oğlum yapma ya. Alak o topu.
Şimdi bir karşı atak şansı. Wilson yaptıklarıyla etkisini hissettiren bir oyuncu.
Wilson. Amine Harit, Osman Cem başka yapın hadi.
Lazari.
Jonathan şut.
Şut şansı.
Dışarı.
Çok ağır kaldılar.
Maçı çevirmesinler oğlum.
Kontra gelişebilirdi halbuki.
Donnarumma. Evet şimdi Lee Kang-in.
İleri oynadı.
Lee Kang-in orta. Oğlum o nasıl pas? Lee Kang-in ya.
İlerliyor.
O nasıl derken yine hata geliyordu. Hemen baskı yaparım.
Uzun bir top kaleciden.
Oğlum pasa bak ya. Çok iyi pas. Orta saha bomboş kaldı orada. Orta saha bomboş. Offside.
Pozisyon offside gibi, evet, bayrak havada.
Donnarumma.
Son beş dakikaya giriyoruz. Galibiyet yakın.
Bak oğlum.
Oyuncular temkinli.
Oğlum ne oluyor ya? Oğlum sen kime atıyorsun topu?
Longo ileri oynuyor.
Osman. Allah'ım ya Rabbim, pasları nasıl atıyor Allah'ım ya. Amine Harit.
Harit.
Harit. Ee, verdi.
Wilson.
Wilson'a. Yapma Wilson helal son anda Donnarumma.
Wilson.
Donnarumma maçın kalecisi olabilir. Ee, maçın adamı olabilir.
İstediği gibi aktaramadı.
Osman Dembele yapma oğlum ya.
Harit.
Uzatma.
Kritik pozisyon.
Uza, uzaklaştır onu.
Bir vuruş.
Onun oy. Sonunda o son anda.
Top dışarıda, out.
Oğlum adamlar kaç tane şut çekti ya. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum çok yalnız paslar veriyoruz. Hayır, yiyeceğiz golü.
Zamanında müdahale.
Ve orta sahaya. Willock.
Rio.
At.
Sağlam bir müdahale. Gol bulmak için müthiş bir çaba sarf ediyor.
Arkadaşlar tuş bozuk olduğu için oynayamıyorum. Oyunu değiştiremiyorum. Eğer öyle derseniz niye değiştirmiyorum diye derseniz o yüzden.
Bir şut.
Ve maç bitti.
Hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor.
iki bir kazanıyoruz.
Maç bitiyor.
Fenerbahçe olarak daha zor kazandık.
Fenerbahçe bu zorlu mücadeleden galip ayrılıyor. Tabii taraftarların bu maçtan beklentileri daha ofansif bir futbol, daha gollü, daha rahat bir galibiyetti.
iki bir adamla baya baya bir çok şut çekti arkadaşlar.
Yine de takılmadan kazanmayı başardılar.
Ve şimdi topa sahip numarası tabii ki pasta daha pas attı.
Hocam maçı özetlersek kısaca.
Şutlara bakalım.
Evet, yayınımızın sonuna geldik değerli izleyiciler.
Oğlum on dört şut çekmişler ya. Çok şut çekmişler.
Hepinize mutlu günler diliyorum. Esenlikle hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, ee,
PES Futbol Türkiye'de kalın.
bu video bu sonuna gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer böyle videodan çok fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara da belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.